11. soruda bize diyor ki altı çizili pekiştirme sözcüğü hangisinde sıfat göreviyle kullanılmıştır diyor. A'da simsiyah kelimesinin altını çizmiş. Bakalım neyi etkiliyor bu kelime? Simsiyah saç. Saç ne? İsim. O zaman simsiyah ne? Sıfat. Pekiştirilmiş mi? Evet. Bunu attık. Atmadık. Aa, cevabımız çıktı. Kullanılmıştır diyordu. İnsanın kafası bazen gidiyor. Sizin de gider arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. B'ye bakalım. Masmavi görünen denize baktı. Görünen deniz. Görünen sıfat fiil. Yani bir fiilimsi. Peki fiilleri ve fiilimsileri etkileyen kelimeler ne oluyordu? Zarf oluyordu. O yüzden bu arkadaş sıfat değil, zarf. Asıl B'yi attık. Nöbetçi kulübesinde çivi gibi dimdik duruyordu. Yanlış okuduk tabii. Nöbetçi kulübesinde çivi gibi dimdik duruyordu. Çünkü fark olur biliyorsunuz öyle okursak. Şimdi dimdik kelimesi pekiştirilmiş kelime, duruyordu ne? Fiil. O zaman dimdikte ne olur fiili etkilediğine göre? Zarf olur. Bu da gider. Karma karışık duran dosyalar. Dosyalar isim, duran sıfat fiil yani fiilimsi. Nasıl duran? Karma karışık. Bu fiilimsi etkiliyor. O yüzden bu da yine zarf olur. D de gider. Bu koca evde yapayalnız mı yaşıyorsun? Yaşıyorsun fiil. Nasıl yaşıyorsun? Yapayalnız. Fiili etkiledi. Ne oldu bu arkadaşta yine? Zarf oldu. O zaman E ile de vedalaştık. Cevabımız Adana diyoruz ve 53. testimizi de bitiriyoruz.